Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Cumhurbaşkanına alenen hakaret suçundan soruşturma başlatıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Cumhurbaşkanına alenen hakaret suçundan resen soruşturma başlattı. Başsavcılıkça Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on sekiz Ekim'de sosyal medya platformu V'ten yaptığı, sırtından hançerlenmenin öfkesini sosyal medyadan sürekli birilerine hakaret ederek çıkarmaya çalışanlara sadece acıyarak bakıyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, eski Türkiye'nin unutulmaya yüz tutmuş kötü hatıraları olarak anılmaktan kurtulamayacaklar. Paylaşımını alıntılayan Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklaması incelendi. Kılıçdaroğlu paylaşımında, lanet olsun sana ve kurduğun düzene. Beşli çeteler eliyle milletin parasına, uyuşturucu baronlarının eliyle gençlerimize ve geleceğimize, bozduğun ve kontrolün altına aldığın yargı eliyle dışarı saldığın katiller, çocuklarımızın ve kadınlarımızın canına ve ırzına bela oldu. Yeni doğan bebeklerimizin canı, para için sağlık çetesine teslim edildi. on iki bebeğimiz senin sisteminin adamları tarafından üç kuruş kazanmak için hayata gözünü yumdu. Yüreğime çok ağır geliyor, acımı dile getirebilmek için kullanacağım cümle en hafif tabiriyle Allah belanı versin. Ülke yangın yeri, can havlindeyiz, sen hala çıkmış hançer diyorsun. Seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. İfadesini kullandı. Kılıçdaroğlu paylaşımındaki ifadelerinin Cumhurbaşkanına alenen hakaret suçunu oluşturabileceğini değerlendiren savcılık, Kılıçdaroğlu hakkında resen soruşturma başlattı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik hakaret dolu sözlerinin kabul edilemez olduğunu belirtti. Tunç, mahkemeye katılmamanın bir siyasetçiye yakışmadığını ifade ederek, herkesin kanunlar karşısında eşit olduğunu vurguladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik ifadelerinin hakaret içerdiğini belirterek sert tepki gösterdi. Karabük'te gazetecilere konuşan Tunç, Kılıçdaroğlu bu sözlerinin hem çirkin hem de suç teşkil ettiğini söyledi. Bakan Tunç, ana muhalefet genel başkanlığı yapmış bir kişiye yakışacak sözler değil, terbiye dışı ifadeler. Türk Ceza Kanunu'na göre hakaret suçtur. Bu tür ifadelerin cezası vardır. Cumhurbaşkanımıza yapılan hakaretleri kabul etmemiz mümkün değil. Mahkemeye gitmemenin ise Türk mahkemelerini takmıyorum demek olduğunu, bunun da bir siyasetçiye yakışmayacağını vurguluyorum dedi. Bakan Tunç ayrıca dokuzuncu yargı paketi kapsamında casuslukla ilgili tartışılan düzenlemeler hakkında da bilgi verdi.
Türkiye'de araştırma yapanların cezalandırılacağına dair herhangi bir hüküm olmadığını belirtti. Kanun teklifinin Türkiye aleyhine suç işleyenlerin cezalandırılmasını öngördüğünü, casusluk suçlarının ciddi bir şekilde ele alınacağını belirtti. Son olarak Bakan Tunç Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturmanın tamamlandığını ve iddianamenin bu hafta mahkemeye sunulacağını açıkladı. Soruşturmanın titizlikle yürütüldüğünü vurgulayan Tunç, suçluların yargı önünde hesap vereceğini söyledi. Zorla getirme kararı çıkartılan Kemal Kılıçdaroğlu altı duruşmaya katılmamış. İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde sanık olarak yargılanan C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, üç Ü Talimat Mahkemesi'ndeki duruşmaya, üç Ü ise yargılanmanın yapıldığı mahkeme olmak üzere toplam altı duruşmaya avukatı tarafından verilen çeşitli mazeret dilekçeleri katılmadı. Bunun üzerine İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından Kılıçdaroğlu hakkında savunmasının alınması için zorla getirme kararı verildi. İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada sanık olan C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu savunmasının alınması için Ankara'daki mahkemeye talimat yazılarak Kılıçdaroğlu'na davetiye çıkarıldı. Kılıçdaroğlu avukatı müvekkilinin şehir dışında olduğunu belirtirken mahkeme mazereti kabul ederek savunmanın alınması için yeniden duruşma günü verdi. Bir sonraki celsede Kılıçdaroğlu avukatı bu kez de müvekkilinin yoğun siyasi programlar dolayısıyla duruşmaya katılmayacağını bildirerek mazeret dilekçesi verdi. Bunun üzerine Ankara otuz beş Asliye Ceza Mahkemesi tarafından talimat evrakı kapatılarak otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte davaya bakan İstanbul kırk sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. İstanbul kırk sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından altı Haziran iki bin yirmi dörtte yapılan duruşmaya sanık müdafi, kovuşturma şartını ileri sürerek bu konuda karar verilmesi ve sanığı hazır etme konusunda mahkemeden süre istedi. Mahkemenin yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dörtteki celsesinde de Kılıçdaroğlu yine duruşmaya katılmadı. Mahkeme tarafından yargılanmanın kovuşturma şartına tabi olmadığının ve bir sonraki celseye de sanığın katılmaması durumunda hakkında zorla getirme kararı çıkarılacağı Kılıçdaroğlu avukatına bildirildi. Kılıçdaroğlu on beş Ekim iki bin yirmi dörtteki duruşmasına da katılmaması üzerine üç Ü Talimat Mahkemesi'ndeki duruşmaya, üç Ü ise yargılanmanın yapıldığı mahkeme olmak üzere toplam altı duruşmaya katılmadığı gerekçesiyle İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından Kılıçdaroğlu hakkında savunmasının alınması için zorla getirme kararı verildi.